Bu saat oldu, gelen giden yok. Ne biçim hastane burası? Ya biz çocuğumuzu kime emanet ediyoruz Suna?
Ya bağırma Cemil. Çocuğu da huzursuz ediyorsun.
Ne yapıyorsun be? Aç kapıyı.
Aa ya ama sayılmaz, bende baston var. Bir daha yarışalım. Ha?
Ben bu hastaneye neden kamyon yüküyle para veriyorum biliyor musun? Çünkü ilgi görmenin başka yolu yok. Bunu görüyor musun?
Sihirbazlık numarası mı? Ha, bayılırım. Kendini yok mu edeceksin şimdi? Tam zamanı.
Bileğim ağrıyordu. Aylarca geçmedi. Kaç tane doktora göründüysem fazla zorlama geçer dedi. Ama ben ne yaptım biliyor musun? Hastaneye yüklü bir bağış. Adımı hastanenin bir yerine yazdılar. Sonra M R'lar, röntgenler. Sonra buldular. Karpal tünel sendromu. Ve o gün ameliyat oldum.
Müthiş. Harika bir hikaye. Bence bunu dizi yapalım. Acayip reyting alır.
Ben oğlumu... Bana bak!
Ben sana bakmadan da seni dinleyebiliyorum.
Bana bak!
Merak etme, dinliyorum.
Ben oğlumu bu dünyadaki her şeyden daha fazla seviyorum. Ve sen, sen bu vakaya bütün dikkatini vereceksin. Yoksa seni mahvederim.
Hadi oğlunun yanına git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Koş. Sorun var.
Nesi var? Ne oluyor?
Ee, bilmiyoruz tam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.